Ya niye çıkmadı hala bu çocuk? Ya çok pardon. 6. sınıflardan birine bakıyorum. Derste olan var mı?
Ders bitti hanımefendi. Basketi futbolu varsa bilemem.
Tamam sağ ol. Can nerede kaldın? Yüreğim ağzıma geldi ya.
Geldim işte. Niye bu kadar korkuyorsun ki?
Bilmem, çok kötü bir gündü. Bak bir daha bu kadar bekletme beni, oldu mu? Can senle konuşuyorum. Bekler misin?
Bugün babamın geldiğini anneme söyleyecek misin?
Bilmiyorum ama sanırım söylemek en doğrusu.
Kimin için? Senin için mi, benim için mi?
Hı hı. Tamam. Kaç Ocak? Tamam. Oldu. İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar. Yarın akşam için iki tane bilet alacaktım.
Tabii nereden olsun?
Nasıl, nereden?
Yani ön, orta, arka sıra hepsinin fiyatı farklı.
Ya öyle mi? Ne kadar?
Önler 30, ortalar 20, arkalar 15 lira.
Hı. Yani aslında ben ilk defa geliyorum. Çok da özel bir arkadaşım olacak ama yani sizce en iyisi neresi?
Yani tiyatroda aslında önler iyidir. Ama dediğim gibi fiyatları farklı. Öğrenci misiniz? Öğrenciyseniz indirim var çünkü.
Aha yo, hayır, indirime gerek yok. Yani alabilirim, param var. Önden iki kişi lütfen. Teşekkürler.
İyi akşamlar hocam.
Geçin bakalım, nasıl geçti okul?
Okul işte. Nasıl geçebilir ki? İyi.
Sorun nedir?
Aslında... Yani Can söylenilmesinden pek hoşlanmıyor. Yani kızacağınızdan korkuyor ama eğer kızmayacağınıza söz verirseniz...
Aslı Hanım, Can benim oğlum. Neye kızıp kızmayacağıma ben karar verebilirim. Hadi söyle, ne oldu?
Olan şu. Biz sabah okula girerken babası da oradaydı.
Söylemiştim, biliyordum. Kahretsin. Peki konuştular mı?
Yani sadece bir iki dakika.
Aslı sen durumun farkında değilsin galiba. Ne demek sadece bir iki dakika?
Ama sonuçta babası. Yani ne kadar özlediğini ben gördüm. Hem takdir edersiniz ki neden görüşmediklerini dahi bilmiyorum.
Sadece bilmen gereken kadarını bileceksin Aslı. Peki ne konuştular? Sakın baş başa kaldıklarını söyleme.
Ya tabii ki yanlarındaydım. Hem sadece sarılıp öpüştüler, o kadar.
Ve benim bundan bu dakika haberim oluyor, öyle mi?
Ama ben böyle çok zor durumda kalıyorum. Ne olur biraz beni de anlayın.
Aslı sen bu işi istiyor musun?
Tabii ki. Yani ne kadar ihtiyacım olduğunu size söylemiştim.
O zaman bir daha dediklerimin dışına çıkmayacaksın. Tamam mı Aslı? O adam bir daha geldiğinde, onu gördüğünde hemen beni arayacaksın ve telefonu o adama vereceksin. Ben ona ne söyleyeceğimi çok iyi bilirim. Anlaşıldı mı Aslı?
Anlaşıldı hocam.
Alo baba. Biz geldik. Evet. Aslı söyledi. Annem yine deliye döndü. Yok, yok üzülmüyorum. Yarın beni maçtan alacaksın değil mi?
Yarın saat 10'da yine gel, tamam mı?
Yarın? Ama yarın cumartesi.
Aslı, ben sana cumartesi günleri çalışmayacaksın demedim. Yarın Can'ın çok önemli bir maçı var. Sen götüreceksin. Tamam mı?
Peki hocam.
Annem geliyor, kapatıyorum. Seni seviyorum baba.
Biriyle mi konuşuyordun yoksa bana mı öyle geldi?
Kiminle konuşabilirim ki? Telefonumu bile elimden aldın.
Senin yaşındaki bir çocuğun cep telefonuna ihtiyacı yok. Üstünü değiştir, hadi yemeğe bekliyorum.
Yarın bunların hepsi bitecek. Hepsi bitecek, hepsi.
Aa, Deniz oğlum bunlar şahane çıkmış ya.
Sahi çok mu iyi olmuş lan? Ver bakayım bir.
Tabii oğlum çok güzel. Baksana şuraya. Ya yıldız bir yönetmen doğuyor. Vallahi yemin ediyorum ya.
İyi ki stüdyoya girip bunları klasik pozlarda çektik. Yani daha gerçekçi duruyor.
<laughs> Onda ne var canım? Ben de sizin resimlerinizi yeşilde çeker, arkaya istediğim resim bindiririm yani.
Hani şöyle yemyeşil, böyle çayır, çimen her tarafa deniz olan.
<laughs> Yok be abi, yani Green Box bir sinema tekniği.
Ya eskiden onlar Blue Box değil miydi?
Ya eskiden yeşilmiş, şimdi maviymiş. Biraz daha konuşursanız vallahi mor olacak ha. Ulan hepiniz sinemacı kesildiniz başımıza be. Hadi hadi. Hadi Bilal ver sen de resimleri abicim hadi.
Ya şimdi sakal da kestik biz, böyle de Kamil Baba şüphelenmez.
Aa, hay Allah, bu devamlılık sorun da olabilir bundan.
Ne devamlı diyorsun Deniz sen ya? Bu işin devamı falan yok. Ya sen de böyle konuşup gaza getirme.
Aşk olsun be bacı. Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Sen sanıyor musun ki kendi keyfimden yaptım ben he? Bütün onları giyip bir rüyaya dalıp ondan sonra rüyadan uyanınca her şeyin yalan olduğunun farkına varıp ne kadar acı çektiğimi biliyor musun sen?
Bilal tamam. Ha, öyle demek istemedim.
Boş ver şimdi. Ben bunları giyinmişim, çocuklar gibi sevinmişim. Neye yarar? Hem gidelim artık. Nasılsa yalan bile gerçekse güzel. Verelim şunları da kurtulalım bu işten.
Hadi abi.
Ay abla inanamıyorum. Bunlar gerçek gibi olmuş ya. Nasıl hallettiniz bir günde?
Dur kız sen de. Sanki övünecek bir şeymiş gibi. Zaten ödüm patlıyor babanız duyacak diye.
Çağırdın mı Hafize? Geliyorum Kamil.
Geldim, geldim. Resimler gelir de ben gelmez miyim? Verin bakayım şunları. Damadımla kızımın resimlerine doya doya bir bakayım.
Bak bak hakkındır Kamil Efendi. Gel otur şöyle baş köşeye. Ha? Rahat rahat bak.
Sağ ol Ayşe Hanım.
Damat? Bak hemen olmuş işte. Dün ıkmık ediyordun olmaz diye.
<laughs> Yok baba, olur mu öyle şey? Hallettik hemen, buyur.
Bu şahitler kim? Sizin taraftan mı?
Yok babacığım, hani dedik ya Yıldırım nikahıdır, öyle çabucak olunca öyle sağdan soldan şahitler onlar.
Benim bile haberim yoktu Kamil Efendi. Ay bilseydim ben çocukları yalnız bırakır mıyım hiç? <laughs>
Yalnız fotoğrafçı iyi kazmaymış. <laughs> Nikah memuru sadece elini kolunu çekebilmiş. Ne bu kızım böyle? Hiçbir fotoğrafta yüzün gülmemiş senin. Lan bana bak Bilal. Yoksa sen kızımı zorla mı aldın?
<laughs> Yok baba, olur mu öyle şey? O nasıl söz?
Senden gizli yapılan işte kimin yüzü gülsün ki Kamil? Çocukların başında baba yok. Duysa ne diyeceği belli değil. Duymasa bir türlü. Ne bekliyordun ki?
Ne oldu babacığım?
Artık bakmayacağım.
Ya neden babacığım? Hem o kadar istedin.
Görünce böyle olacağını bilseydim istemezdim. Bakınca insan daha iyi anlıyor. Kaçırdığın her şey artık senden çok uzakta. O yüzden artık geçmişi değil, bugünü, yarını düşünmemiz gerekiyor.
Hah, şöyle Kamil Efendi. Ne güzel söyledin.
Artık siz yanımdasınız. Ben sizlerleyim ya. Kaldırın şunları. Zaten yüzünüz bile gülmemiş. Nesine bakayım ki?
Aa, fotoğraflar da gelmiş.
Hoş geldin Mineciğim.
Beğendiniz mi bari?
Mine, sen az gelsene benimle yukarıya.
İyi olur tabii canım. Neyse hadi herkese iyi akşamlar.
Şimdilik bize müsaade. Görüşürüz.
Müsaade sizin Ayşe Hanım, müsaade sizin. Aslı Hanım, sen de hazırlan bakalım. Seninle baba kız şöyle baş başa bir akşam yemeğine çıkalım.
Ne yemeği babacığım? Şimdi nereden çıktı bu?
Ne olacak kızım? Biz seninle <laughs> Urla'da baba kız balık ekmek yemeye gitmez miydik? Buraya geldiğimden beri ablandı, kocasıydı, bebekleriydi derken sen kıskanmaya başlamışsındır bile. Hadi hazırlan bakalım. Hem konuşuruz biraz.
Konuşuruz tabii babacığım, konuşuruz.
Abi fotoğraflar ne oldu acaba? Çok merak ediyorum ya.
Oğlum acaba bir problem mi oldu ya? Yani şimdiye kadar haber gelmesi lazımdı.
Abi bir dakika abicim, bir dakika. Mesaj geldi, Canan abla olabilir.
Bak bakalım hemen.
Hah! Kamil amca bir şeyden şüphelenmemiş. Hepimize tek tek teşekkür ediyor.
İşte bu be abi, işte bu. Oh.
Evet, çok güzel, evet.
Abimle Gönül'ü evlendirdik. Yalandan da olsa Canan ablayla Bilal'i de evlendirdik. Artık evlenme sırası bende.
Ne diyorsun sen be, ne evlenmesi?
Ne o? Bakıyorum çok ilgini çekti. Yoksa senin de mi gönlün var ya?
Aa, delinin zoruna bak. Benim senin gibi yarın ne olacağı belli olmayan bir adamla ne işim var? Hem hayatındaki belirsizlikler hala yerini koruyor ve sen bunun için hiçbir şey yapmıyorsun Efe.
Ya güzelim, biz evlenmek derken zaten konut babında diyoruz. Konut.
Ha.
Ha. Yarından tez yok, hemen kendime bir ev bulmam lazım.
Tamam o zaman abicim, yarın hep beraber emlakçı emlakçı dolaşıp ev bakacağız.
Yok abicim yok. Emlakçı falan yok yani. Öyle depozitoydu, kaporaydı falan. Aa. Ya benim bir teklik param var, onu da emlakçıya falan yedirtemem.
İyi de oğlum, ne yapacağız peki başka?
Aynen böyle. Başımızdaki sokaklarda dolaşa dolaşa sahibinden ev bulacağız. Başka yolu yok.
İyi.
Tamam o zaman yarın erkenden buluşup böyle bir iki tane dershane bakarız, broşür falan alırız. Bunları yaparken evde bakarız ha? Anlaştık mı?
Bana uyar.
Aferin kız. 2 dakikada yaptın organizasyonu ha.
Kimin sevgilisiyiz?
Evet.
Hadi abi hadi biz hemen eve gidelim de ilk geceden annemle papaz olmayalım ha.
Ya birader sizin de bu evdeki ilk gece sendromları bitmiyor ya.
Ya bana bak esas olan sevgilime iyi bak. Söyle o annene bununla uğraşmasın, ben onu sokakta bulmadım.
Hayret. Aslında sokakta tanışmıştık.
Ya sen de kes zevzekliği. Bana bak, yattığın kalktığın yerlere dikkat et. Yine kadının yanında uyanırsan bu sefer kimse alamaz seni elimden.
Ne oldu kız? Kıskandın mı ha? Kıskandın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.